Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayız. Bugün kart kutusu açacağız ama bugün değişik bir kart kutusu açacağız.
Evet.
Okullar açıldı, biliyorsunuz ki okullar açıldı.
Evet.
E, derslerinizi yapıyor musunuz? Biz tüm videolarımızı ödevlerimizi bitirdikten sonra yapıyoruz.
Evet, bir de akşam yapıyoruz.
Şimdi bugün kart kutusu açacağız.
Akşam.
Çok değişik bir kart kutusu açacağız.
Abi şey. Abi aç.
Şimdi şöyle kutumuzu açalım. Bunu açtım ben. İçinden bir tane rastgele aldım. Aldım. Sen al bakalım.
Ben de aldım. on tane açacağız arkadaşlar.
Evet, onar tane. Ben de aldım. Bakalım ne çıkacak.
Tek yer aldı.
Ver istersen.
Hangisi?
Bu.
Tek yer aldı.
Bekle. Ben şunu alacağım. Ben alıyorum. Aldım.
Kaç tane? beş. Ben de dört.
Ben de beş oldu.
Bana de beş oldu. Hangi arkasını koyacağım? Bu tarafını koyacağım.
Aldım. Aldım.
Ve
Ben alıyorum. Ben de aldım.
kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, benimki de altı oldu.
yedi. Ben de beş.
Ve yedi.
yedi.
Ne abi?
Şimdi sekizinciyi alıyorum. Sekizinciyi bu.
Ben de
sekiz. Ben dokuzuncu şöyle alayım bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, dört, dokuz.
dokuz. Ben dokuz
Ah.
oldum.
Ben de dokuz oldum.
Benim şu anda tamam.
Allah, poşet aldım. <laughs> Bir şey açmış hile.
Şimdi kutuyu kapatalım. Şimdi ilk kim açmaya başlasın? İlk sen açmaya başla.
Abi sen sen tamam. Evet arkadaşlar,
Bakalım ne çıkacak.
Şöyle yukarıdan çekelim.
bakalım ne çıkacak.
Çok heyecanlı.
Aa.
Göster.
Bakayım. Turan ve Jordan Pickford. Bana şuradan bekleyin. Bunu değil de şunu açacağım.
Ben hep yukarıdan sen alttan.
Bir dakika gençler.
Bunu çok merak
Ama güzel gösterin. Tam görünmüyor kartlar.
ettim. Hop, Jeremy Doku. Bakın arkadaşlar şöyle Jeremy Doku ve kimmiş bu?
Çevir.
Mathys Tel.
Şimdi Emir'de.
İyi bu.
Nelson. Victor Nelsson arkadaşlar ve Thibaut Courtois. Şimdi ben açıyorum.
Aç bakalım.
Nereden açılıyormuş bu? Şurada. Koydum poşetini. Joshua Kimmich. Joshua Kimmich ve Sofyan Amrabat arkadaşlar. Sofyan Amrabat.
Evet arkadaşlar.
Fenerbahçe oyuncusu.
Sıra bende.
Fenerbahçe. Türk milli takımını şöyle ayırayım.
O.
Bakayım. Anderson Talisca.
Çevir. Ver bakalım. Agbadu.
Şimdi ben açayım. Allah. İnşallah değişik güzel kartlar çıkar ve Ciro Immobile. Ciro Immobile arkadaşlar.
O düştü.
Allah.
<laughs> Ver bakayım.
Ve kim çıkmış ve Koopmeiners. Koopmeiners. Ciro Immobile'yi şöyle ayırayım.
Açıyorum arkadaşlar.
Aç bakalım.
Ve açtı. Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu.
Ve
Ve kimmiş?
Çevir bakalım.
Ferdi Kadıoğlu bakayım. Felipe Endrick.
Endrick.
Şimdi ben aç. İnşallah farklı güzel kartlar çıkar. Elias Jelert.
o.
Elias Jelert arkadaşlar. Ve bakayım bu kimmiş?
Arkadaşlar sıra bende.
Charlotte.
Ale- Alexander Sörloth. Sörloth.
Elias Jelert.
Ve bu.
Onu da şöyle <laughs> Dušan Tadić Fenerbahçe'den ve Marco Asensio.
Ve bu. Emir kim bu? Tadic. Bir de ama elin Marco Asensio'ymuş.
Şimdi ben açıyorum.
Sıra Emir'de. Pardon, Mete'de.
Aynı gene. Gene aynı.
Yine aynı.
Gene aynı Ciro Immobile.
Bunları gördünüz. Tabii bir kutu içerisinde aynı çıkması çok normal.
Evet, çok normal. Zaten çok kart var.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Aynı çıkması bayağı normal. Ne çıktı? Julio Enciso.
Bir dakika.
Julio Enciso arkadaşlar.
Çevir.
Ve kim? Kevin Danso.
Dur, olmadı.
Ve
Kevin Danso. Şimdi ben açayım. Thibaut Courtois ve Victor Nelsson arkadaşlar. Thibaut Courtois ve Victor Nelsson.
Bundan çıkmış mıydı?
Yok, bana bunlar çıkmadı.
Emir'e çıkmıştı.
Bunlar Emir'e çıktı. Şöyle ayırayım.
arkadaşlar açıyorum ve
Açıyor ve kim çıkmış?
Matheus dos Santos Antony ve kim?
Çok güzel söylüyorsun Mete.
<laughs> Amine Gouiri.
Maşallah. Gri.
Bana ne geldi? Kardeşimin aynısı arkadaşlar.
Aynısı.
Şöyle Matheus dos Santos Antony burada.
Bakayım.
Ver bakalım.
Okay Yokuşlu. Trabzonspor'dan Okay Yokuşlu arkadaşlar.
Bir de şunu gösterelim.
Ve kimmiş? Ve Nicol Barella.
Nikola.
Şimdi ben açıyorum.
Kaç kaldı? iki iki mi?
Kaç? Aynen iki iki.
Hmm. Tamam, sen üçüncü yani sondan üç.
Kim geldi? Elye Wahi ve Nicol Zaniolo. Şöyle göstereyim.
Bir dakika.
Ne, ben çeviririm ya. Niye sen?
Tamam, sen çevir. Evet.
Ya, bana da abimin
Ciro Immobile.
Evet, abisine çıkan aynısı.
aynısı.
Bir dakika, şuranı da gösterelim. Aa, düşüyor.
Arkadaşlar yalnız bana bir keresinde şöyle Mauro Icardi'yi de koyalım. Şunu da Filip Kostic'i de koyalım. Ne geldi? Jhon Duran.
Çıkmış mıydı?
Fenerbahçe transferi yok.
Yeni mi?
Jhon Duran. Evet, Fenerbahçe transferi Jhon Duran.
Evet arkadaşlar, sonuncuyu açıyorum.
Evet, Emir'cim sonuncuyu açıyor.
Sonuncu da
Oo, Messi çıktı.
Messi!
Messi.
Harika.
Messi ve Donnarumma.
Bakayım.
Donnarumma. Al bakalım.
Bakayım Emir. Oo, Messi ve Donnarumma çok.
Güzel mi? Bakalım sende ne çıkacak?
Diğer kutuda,
Ben de
Belki aynısı çıkar.
evet arkadaşlar, diğer kutuda e, Messi çıkmamıştı.
nereden açılıyormuş? Evet, diğer kutuda Messi'yi bulamamıştık.
Ama bu kutuda bulduk.
Bana ne geldi? Aynısı arkadaşlar.
Evet, aynı.
Victor Nelsson ve şöyle Thibaut Courtois.
Evet, Emir'e gelen kartlar.
Evet arkadaşlar, benim en güzellerim Messi ve benim en güzellerim bunların üçü.
En güzelleri bunlarmış.
Evet, bana göre bunların üçü.
Tamam.
Bak iki kaleci çıktı arkadaşlar. Büyüyor. Ay.
Hı.
Evet arkadaşlar, üç kaleci ve evet.
Onlar kaleci mi? Şunlar kaleci mi?
Evet, onlar altında kaleci yazıyor.
Hmm.
Bakın
Bir dakika,
Ha,
arkadaşlar
şunları
yazıyormuş
şurada.
çekelim.
altında. Tamam.
Arkadaşlar Messi.
Messi.
Messi önceki videoda bulamadığımız Messi.
Bir dakika. Bu videoda bulduk.
Evet.
Evet Meteciğim, seninkine
Evet.
Şimdi
Ve
bakalım.
benimkiler.
Donnarumma'ya göstereceğim.
Bir de Donnarumma. Buna çok mutlu oldu.
<laughs> Önceki kutuda da bana Donnarumma çıkmıştı.
Hmm.
Şu Jhon Duran yeni, yani yeni Fenerbahçe transferi Jhon Duran arkadaşlar.
Şimdi kutuda
Mete'ye
lan sana bu mu
Elias
çıkanlar.
çıkmış?
Jelert.
Hmm.
Evet.
Ah. Şöyle benim kartlarım da bunlar arkadaşlar.
Kaleci sana bir tane mi çıktı?
Nasıl? Ha, aynen bana.
Hmm.
Yo, iki tane aynı çıktı ya bana.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet. Oturun bakalım.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani biz bu videoları çok emek sarf ediyoruz.
Evet.
Evet. Bir de izlemeyi de seviyor musunuz bu videoları?
Hmm, nasıl yani?
Yani başka çocukların kart açma videosunu izliyor musunuz?
Evet.
<laughs> Hem de çok, değil mi?
İzliyoruz. Kardeşim bayılıyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Umarım bu videomuzu da beğenmişsiniz.
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.